Tamam abi. Hadi bakalım. <laughs> Küçük prenses. Tutuyorum, bırakayım mı? Şş. Bırakayım mı? Hadi bıraktım bak. Sıkı tutun. Biraz geri kaykıl. Heh, geri yaslanın böyle. Aynen. Abini de çekeyim. Sarı ne haber? Kır beygiri kapmışsın. Ha, en güzel beygiri kapmışım bak maşallah.
Kızmış.
Olabilir. Öndeki siyah da kız.
Oradaki at kimin?
Abin gezdiriyor seni bak. Ha?
Oradaki at.
Oradakiler dişi de var, erkek de var orada galiba.
Hepsi dişi abi.
Ya, dişi mi? Yavrular da var orada, taylar var.
He, oradan mı alıyorlar?
Tabii. Elini tut, elini tut, salma.
Yok, ben salıyorum da gidiyor. Allah. Annem.
Annenler lavaboya gitmiş.